Merhaba arkadaşlar, kanalımın değerli izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sevilen oyuncularımız Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu güzel bir restoranda yemek sipariş verdiler değerli izleyicilerim. Restoranda olan herkes Halil ve Sıla'nı görünce dikkatle sevilen oyuncularımıza baktılar değerli izleyicilerim. Herkes sevilen oyuncularımızı görünce şaşkına döndüler. Sizler de sevilen oyuncularımızla ilgili Seher ve Yaman'ın sonunu nasıl biteceğini merak ediyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz değerli izleyicilerim. Videolarımı severek sonuna kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum.